Almanya'nın Köln kentinde yaşayan Ali Dikici'den 20 gündür haber alınamıyor. Ailesi, 25 Eylül 2025'te başlayan Güney Amerika tatili sırasında iletişimin aniden kesildiğini belirterek kayıp başvurusunda bulundu. Ali Dikici'nin kız kardeşi Şükran Maden, ağabeyinin 25 Eylül'de Frankfurt'tan Bogota'ya uçtuğunu ve yaklaşık bir ay burada kaldıktan sonra Santiago de Chile'ye geçtiğini açıkladı. Yalnız seyahat eden Dikici'nin güvenlik amacıyla konumunu, günlük aktivitelerini ve görüntülerini WhatsApp üzerinden düzenli olarak paylaştığı belirtiliyor. Ancak 20 gündür kendisine ulaşılamıyor ve dönüş tarihi çoktan geçmiş durumda. Seyahat ve araç bilgilerine göre, Dikici'nin 28 Ekim'de Bogota'dan Santiago de Chile'ye uçtuğu tespit edildi. 23 Kasım'da dönüş uçuşu bulunuyordu. Araç kiraladığı ve araç arızaları nedeniyle birden fazla araç değiştirdiği bildirildi. Havalimanı yetkilileri, 28-29 Ekim tarihlerinde araç kiraladığını doğruladı. En son bilinen bilgilere göre, 12 Kasım 2025, saat Almanya saatiyle 17.38'de Hornitos sahilinden konum ve görüntüler paylaşıldı. Araç Hyundai Grand i10, TWDL 83 plakalıydı. Kumda sıkıştığı ve kırmızı bir araç tarafından çıkarıldığı görüldü. Son videoda Mejillones Punto Cuartel yön tabelaları yer alıyor. Son mesaj ise 12 Kasım 2025, saat 21 civarında alındı. Kullanılan telefon numaraları 4978 423, 38, 97 ve 4963 444, 09, 02 olarak biliniyor. Aile, Almanya ve Şili'de resmi makamlara başvurdu ve Şili Türk Konsolosluğu ile de irtibata geçti. Sürecin hızlandırılması için gerekli bilgiler konsoloslukla paylaşıldı. Ali Dikici'nin bir sonraki rotasına dair bilgi bulunmadığı belirtilerek, yetkililerden ve kamuoyundan yardım çağrısında bulunuldu.